Mide botoksu e, ameliyat gerektirmeyen e, obez hastalara, yani fazla kilosu olan hastalara yaptığımız bir cerrahi dışı tedavi yöntemidir. E, mide botoksunda e, endoskop dediğimiz bir aletle yemek borusundan geçerek mideye gireriz ve midenin yaklaşık kırk noktasına aynen yüzde olduğu gibi mide kasına botoks enjekte ederiz. Buradaki amacımız mide hareketlerini yavaşlatarak yediğimiz gıdaların mideden hızlı boşalmasını engelleyerek tokluk hissini daha uzun sürede e, sağlamaktır. Ve buna bağlı olarak hastanın daha az gıda tüketmesini sağlamaktır. E, mide botoksu işlemi e, anestezi altında uygulanır. Bu işlem esnasında hasta hiçbir şey hissetmez. Yaklaşık olarak on beş yirmi dakika olarak sürer işlem. Ve işlem sonrası hasta uyandığı zaman normal hayatına devam edebilmektedir. Botoks işlemi tekrarlanabilir bir işlemdir. Ee, botoksun etkisi yaklaşık dört beş ay kadar sürer. Eğer hasta e, bu süre zarfında tekrar uygulatmak istediği zaman işlemi dört beş ay sonra rahatlıkla tekrar uygulayabiliriz. Bu işlemle birlikte e, bu işlem kesinlikle tek başına uygulanabilen bir işlem değildir. Mutlaka diyet ve egzersizle desteklenmesi gerekmektedir. E, diyet, egzersiz ve botoks işlemiyle birlikte hasta ortalama dört beş ayda e, ortalama olarak on kiloya kadar kilo verebilmektedir.